Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Ibis Paint'te güzel bir oyun oynuyoruz. Hani şu renk var ya arkadaşlar. Bu renk bize ne yapmamızı sağlıyor? Bana kanalınıza abone olacağım demeyi tesadüf ediyor. Kanalınıza abone, işte bir renkler seçince kanalınıza abone olacağım. Siz de benim olacaksınız. Çünkü görev böyle. Sonra şimdi bu. O da istediğiniz videoyu çekmeyi sağlıyor. Yorumlara yazın yani. Ne videosu çekeyim, o videoyu çekeceğim. Mesela bu da birinizin doğum günü yazın. Doğum gününüzü kutlayacağım. Öyle videoyla. Diğerinde de videomu beğenin. Beğenince ben de sizin beğeneceğim. Bunda da bir gün yani vlog videosu çekebilirim. Vlog parkta bir gün vlog videosu çekebilirim. Yani gece alıp böyle vlog videosu çekebiliriz. Eğer buna geldiysek arkadaşlar, bu da efsane yani. Barbie'lere aksesuar yapacağım yani size. Mesela Barbie'lere kolye silikondan, sonra ipten, bir de delme işlemi oldu mu tamam. Kolayca hallettik. Görüşürüz. Hangi renkler çıktığını yorumlara yazın. Görüşürüz.